Derler ya, ağaçtan düşen yaprak gibi, rüzgarın oyuncağı olurmuş insan. Hele bir kuru yaprak gibiysen, savrulursun bir o yana, bir bu yana. Hayatla mücadelen tutunduğun daldan düşene kadar, aynen yaprak misali gibi. Sonrası ömür rüzgarı eser de eser. Rüzgar nereye, sen oraya. İhtiyar delikanlı, sana sesleniyorum. Hayat denilen bu kavram var ya, her şeyin bedelini ödetiyor sana. Bazen seçtiklerinin, bazen vazgeçtiklerinin, bazen yaşadıklarının, bazen de yaşamadıklarının. Hayat insana her zaman istediğini vermiyor. Umduğunu değil, bulduğunu yaşıyorsun. Mutluluk maskeni takıp yarınlara umutla bakıyorsun. Lafa gelince eş dost çoktur, inan. Herkes tek başına direnir hayatta, bunu unutma. Ve hayat her zaman şöyle der. Kendi başının çaresine kendin bak dostum. Kimseden fayda yok sana. Hayat dediğim bir bardak çay misali. Kimi şekerli, kimi şekersiz içer. Kimininki yudum yudum, kimininki bir dikişte biter. Aslında toz pembedir hayat. Kimi tozunu yutar, kimi ise pembe hayalleriyle yaşar gider. Umut olmasa içimizde yarınların hiç anlamı olur mu? En uzun, en çaresiz yaşadığın geceyi bir düşün. Sabah olmadı mı hiç? Ömrün çalışmakla geçti. Anlamaya çalışmakla, katlanmaya çalışmakla, yaşamaya çalışmakla. Bazen hayat dediğin aynen bir tiyatro sahnesi. Ne provası var, ne de senaryosu belli. Her gün ayrı bir sahne, ayrı bir oyun. Bazen drama, bazen komedi.
Aynen küçük bir çocuğun annesine dediği gibi be hayat. Hem vuruyorsun hem de ağlama diyorsun. Öyle acımasızsın ki hayat. Öyle acımasızsın ki insanlara karşı. Bir parça huzur ararken bin parçaya bölünüyoruz. Hayat dediğin sanki bir panayır yeri. Kimimiz cambaz, kimimiz hokkabaz. Bir yandan güldüren aynalar, diğer yandan ise korku tünelleri, dönme dolaplar. İşte hayat, dönen dünya bu. İnanın dostlar, düşe kalka öğreniyoruz bu yaşamı. Aldanarak, kaybederek, çoğu kez de sabrederek. Ne kadar yorsa da bizi bu hayat, yine de umutluyuz her şeye inat. Sakin ol be hayat. Konuşarak halledebiliriz. Beni hırpalamana gerek yok. Yoruldum be dostum. Durdur şu zamanı. Müsait bir yerde dursan da azıcık bir dinlensek derim. Çok şey istemiyorum senden. Hayat. Bir avuç mutluluk, bir parça huzur, biraz gülümseme ve biraz da kahkaha. Kusura bakma be hayat. Bugün seninle yüz yüze olamıyorum. Kendime göre, yani kafama göre takılıyorum. Ey hayat, hala pes etmeyeceksek ve hala gülümseyerek bakıyorsak sana, bil ki zafer bizimdir. Seni çok seviyorum be hayat. Biliyorum, biliyorum sen de bana karşı boş değilsin. Ey hayat, sana anlattım. Sakın kızma bana, emi? Biraz gülümse. Seyrettiğin sadece bendim.